Depremzede çocuklarımız da unutulmasınlar. 6 Şubat 2023 felaketinden sonra hayata tutunmaya çalışan çocuklar büyük bir travma atlattılar. Okul hayatları, eğitim hayatları devam ediyor. Sevgili izleyenler, Silivri Belediyesi de bu kapsamda depremzede çocuklara desteğini sürdürüyor. Kumlu Kaymakamlığı koordinasyonunda 1. sınıfa başlayan 1000 öğrenciye çanta ve kırtasiye dağıtıldı. Bu malzemeler dağıtıldı. Silivri Belediye Başkanı Bora Balcıoğlu da Hatay'da dağıtımlara katıldı.
Defter, kitap, çanta, kalem. Bütün okul ihtiyaçları depremzede öğrencilere hediye edildi.
Sizi çok seviyoruz. Her zaman yanınızda olmaya çalışacağız. İstanbul'dan kocaman sevgiler, saygılar getirdik sizlere.
Silivri Belediyesi depremzede çocuklara desteğini sürdürüyor. Kumlu Kaymakamlığı koordinasyonunda Hatay'daki 1. sınıfa başlayan 1000 öğrenciye çanta ve kırtasiye malzemesi dağıtıldı. Silivri Belediye Başkanı Bora Balcıoğlu da dağıtımlara katıldı. Nilüfer Hamit Karadeniz İlkokulu ve Kırcaoğlu İlkokulu ziyaret edildi.
Siz her zaman okuyacaksınız. Daha iyi şartlarda eğitim alabilmeniz adına biz bir Bora abiniz olarak üzerimize düşeni yapmaya hazırız.
Kaleminden silgisine, defterinden oyun hamuruna kadar bütün okul ihtiyaçlarının bulunduğu koliler 1000 öğrenciye verildi. Sadece kırtasiye malzemeleri değil, oyuncaklar da hediye edildi.
Hatay'ın üzerinden elimizi hiç çekmeyeceğiz. Çünkü yardımlaşma, dayanışma duygularımızı hiç kaybetmedik. Hepsi size veriyorum.